Evet, değerli arkadaşlar, Sayın Başbakanımız da bugün Abdipaşa beldemiz Derecik mahallesinden başladık. Akören'de hasar gören yerleri ve orada başsağlığı dileğinden sonra Zafer Köyümüze geldik. En çok hasar gören köylerimizden bir tanesi Zafer Köyümüz. Şimdi biraz sonra diğer yerlerde de incelemelerde bulunacağız. Sayın Başbakanımıza çok teşekkür ediyoruz bizleri yalnız bırakmadıkları için. Sel anından itibaren, ilk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız, e, bizzat Sayın Başbakanımız e, anında aradılar ve gerekli talimatları verdiler. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız e, hemen Bartın'a intikal etti, koordinasyonu sağladı ve hızlı bir şekilde her tarafa müdahale edildi. Yıkılan köprülerin yerine menfezler konuldu, geçici ulaşımlar sağlandı e, ve diğer hasar tespit çalışmaları da e, yapıldı. Devam eden yerler de var. İlk etapta sosyal yardımlar vesaire. Herkes bir seferberlik içerisindeydi Sayın Başbakanım. Burada e, gerçekten e, müteşekkiriz sizlere, Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza ve bu yaraları hızlı bir şekilde sarmanın gayreti içerisindeyiz. E, Sayın Valimizin koordinasyonunda e, çok güzel bir e, ekip çalışması gerçekleştiriliyor. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Buyurun. Buyurun Sayın.
Evet.
Sıcakta.
Evet, çok değerli basın mensupları, şu anda Zafer Köyü'ndeyiz. Ee, bu sel taşkından en fazla etkilenen bölge burası. Gördüğünüz gibi ilk andan itibaren devletimiz bütün imkanlarıyla seferber olmuş ve vatandaşlarımızın başta hayatını kurtarmak olmak üzere e, oluşan zararı giderecek tedbirleri almıştır. Yoğun bir çalışma var. D S İ, Karayolları, afat ekipleri, Kızılay, jandarma, e, sosyal hizmetler, herkes üzerine düşen görevi yapıyor.
Jandarma. Sosyal hizmet.
Bununla da kalmıyoruz. Şundan emin olabilirsiniz. Yurdun her köşesinden seksen dört milyon vatandaşımızın aklı, fikri burada sizinle, yüreği sizinle atıyor. Bu bizim milletimizin en güzel hasletidir, en güzel özelliğidir. Acılarımızı, üzüntülerimizi paylaşıp azaltıyoruz. Sevinçlerimizi paylaşıp arttırıyoruz. Ve e, bugünlerde geride kalacak. Bunlardan edineceğimiz şüphesiz tecrübeler olacak. Bundan sonra bu ve buna benzer felaketlerin daha az yaşanması için de gereken gayret gösterilecek, tedbirler alınacak. Ama şunu bilmemiz lazım. Bir küresel ısınma gerçeği var.
İklimler değişti, mevsimler değişti. Dört mevsim konuşuyorduk, şimdi iki mevsim konuşuyoruz. Dolayısıyla bu değişikliklerin e, dünyamıza, insanlığa bir maliyeti olacak. Bunu görüyoruz. Bundan sonraki tüm çabamız sadece devlet olarak değil, sadece belediyeler olarak değil, vatandaşlar olarak da e, daha bilinçli yapacağımız işleri günübirlik kararlarla değil, uzun vadeli e, gelecek öngörüsüyle yapmamız lazım. Aksi halde üzüntülerimiz devam eder. Burada hepimize iş düşüyor. Ee, Türkiye büyük bir devlet, güçlü bir ülke. Allah'a şükür son bir aydır bir yandan yangınlar, güneyde yangın, kuzeyde sel, felaket ve hepsine yetişiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren Yılmaz Bey'i aradı, milletvekilimizi aradı, biz aradık. Bütün bölgelerden raporlar aldık ve bütün devletin kurumları, valilerimiz başta olmak üzere AFAD, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız ve bütün ilgili bakanlıklarımız sahadaydı ve halen de devam ediyor. Yapılan her şey daha güzel şekilde bozulan, tahrip olan her şey yerine getiriliyor. Ama giden can geri gelmiyor. Burada bir yaşlı teyzemiz az aşağıda, e, çocukları, e, e, hocası kurtuldu ama kendisi kurtulamadı. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin.
E, bir daha böyle bela, e, büyük felaketler ülkemize Rabbim yaşatmasın diyoruz.
Amin.
Tekrar hepinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bugün bunun için buradayız. Sizlerle dayanışma göstermek için e, aranızdayız. Allah hepinizden razı olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Alıyorum.